Sahada güçlü olur, sahada inisiyatif üretirseniz pek çok oyunu, küresel oyunu da o sahadaki üretmiş olduğunuz inisiyatif üzerinden, güç üzerinden çözebiliyorsunuz. Çünkü dünyanın kalbi, dünyanın merkezi olarak tanımlanan yerler buralar. Yani bir kere baktığınız zaman herkes buraya abanmış durumda. Niye burada bir terör devleti kurmaya çalışıyorlar P K K üzerinde? Bu soruda geçtiğimiz zaman pek çok başlık sayabiliriz. Bu başlıkların içerisinde en önemlileri aslında teo- teolojik bir ihtiras var. O açıdan da yaklaşık. Ya şimdi bakıyor, bakıyorum ben. Diyorum ki IŞİD niye Melheme-i Kübra yapıyor?
Ya.
George Bush neden Crusade yapıyor? Neden Armageddon yapıyor? Neden diğeri diğeri Megiddo Dağı yapıyor? Burada aslında Türk milleti insanlık adına bu dogmalarla mücadele edecek bir bilgi birikimine ve bir bilince de sahip olmalı. Şimdi neden bunu söylüyorum? Şimdi ben hamasetçi birisi değilim. Ama çok önemli bir güç boşluğu, kavramsal güç boşluğu var. Orhan Bey. Doldurabilirsek insan, insanlığı, bütün insanlığı peşimizden sürükleyebiliriz. Kastım şu. Bakın.
Çok önemli bu söylediğiniz. Evet, açıklığa kavuşturalım.
Tabii kavramsal güç boşluğu var. Yani şey, şey fiziki güç boşluğundan bahsetmiyorum.
Tabii bence de. Tabii tabii.
Kavramsal güç nasıl?
Kavramsal tabii.
Bakın bugün Atlantik çöktü. İnsanlık adına çöktü. Bugün Kuzey çöktü. Ukrayna Savaşı'nı görüyorsunuz.
Ya.
Burada biz yükselmek, yükselmek iradesi ortaya koyan bir e, medeniyet birikimi olarak, medeniyet olarak bu kavramsal güç boşluğunu doldurabilir miyiz? Doldurabiliriz. Kendi hatalarımızı görürsek ama bakın.
Bence evet. Ke- ve tek vücut olursak, tek yumruk olursak bu ülkede, evet, kesinlikle doldurur.
To, te, te, kesinlikle tek, te, yani bakın siyasi rekabet sonuna kadar siyasi rekabet. Ben bunu bu, bu, bu ama milli güvenlik konularında, varoluşsal meselelerde hepimiz demir bir leblebi.
Tabii canım, o şey apayrı bir şey.
Bunu olmak zorundayız. Yoksa ya bu operasyonu yapan bizi kendi içimizden parçalayacak.
Tabii seksen dört milyon.
Kendi içimizden vuracak. Bu işin kuralı zaten bu.